Yani. Siz kendi hayatınıza dair bir şey rüyamda gördüm. Hani sonrasında oldu diyebileceğiniz bir olay var mı? Var Her de, şey mi çıkıyor? Hepsinin de, ya benim yaşadığım hepsinin e, şahitleri var. Yani mesela havada durdum, şahitleri var. Havada nasıl havada duruyorsunuz? Mesela e, şey otobüsünde gidiyorduk. E, Kayseri'ye gidiyorduk. Bana şimdi bir hal geldi. Havada... Bunda şahit var. Beyefendi şimdi bakın hiç, hani demiş ya ben Halep'te Yetmiş arşın atlıyorum demiş adam. Evet. Evet. Sabi Bey ne yapıyorsunuz? Bunu. Buyurun. Bunu bunu alın dışarıya. Evet. Alalım, alalım sizi dışarıya. Dışarıya. Sizi dışarı Siz alalım. Karıcığım gel canım. Ömer Bey alayım sizi de böyle. Evet bu açık yani. Bunda hiç e, tartışılacak evet. bir taraf yok. Bu bir şovdur. Şimdi ben e, ve görüyorsunuz ki olay bir e, <laughs> iddia hani öyle mi böyle mi sessizlik istiyorum noktasına geldiğinde de işte şov gerçekleşiyor. Şimdi, e